Lan amına koydum burası.
Aa, vurmayın vurmayın. Vurmayın vurmayın.
Buraya gel buraya buraya.
Vurmayın vurmayın ne olursunuz vurmayın. Vurmayın vurmayın ne olursunuz vurmayın vurmayın. Aa, vurmayın vurmayın vurmayın. Vurmayın size. Başkomiserim ne olursunuz vurmayın. Vurmayın lütfen vurmayın.
Tamam gel. Gel buraya gel buraya.
Vurmayın. Vurmayın ne olursunuz vurmayın. Tamam tamam çık gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ne olursunuz vurmayın. Ne olursunuz vurmayın.
Gelen ihbarla ilgilenen var mı?
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bir daha koymayacağım bir daha koymayacağım.
Gel.
Tamam. Zafer efsane polis soygunu ha.
Buradan çıktın mı?
Ananı sikeyim.
Siki.
Tamam şu kenardan çık.
Gel gel çıkalım. Ne zorluyoruz ya?
Oğlum aklından zorun mu var? Yol var yanında.
Lazımsa söyleyeceğim.
Lan in aşağı in.
Komiserim yok. Sağ olun lazım.
Lan in lan.
Kolay gelsin.
Oğlum dursan.
La Yardım lazım mı diye sordunuz.
Lan. Oğlum.
Ben anlamadım. Niye ineyim?
Saçma. Çek sağa çek.
Aracı durdur demediniz
Çek sağa çek. Oğlum çeksene sağa.
Komiserim ama bak. Oha be. Böyle bir şey olamaz komiserim.
Oğlum çek çek. Park et şu arabayı.
Ya olmaz.
Lan oğlum çeksene sağa.
Ama çarpmasanız nasıl olur acaba durmadan?
Çeksene. Oğlum.
Olmaz.
Ne var yani?
Böyle fakir arabalarına binmiyorum biliyor musun?
Fakir arabalarını bilmiyorum. Ay götür.
Ben artık memur arabalarına binmiyorum artık. Charger falan biniyorum biliyor musun?
Ulan sen var ya.
Kanka en az Charger, en yüksekte Mustang G T'ye biniyorum biliyor musun?
Öyle Bir gün gelecek öyle bir şeyleri yüzüne vuracağım ki senin. Bir gün gelecek öyle şeyler yüzüne vuracağım ki senin. Sen var ya çok kötü bir insan oldun.
Puh, amına koyayım senin.
Amına
Puh, amına. Puh, tükürme. Tükürme amına. Korona olduk piç, tükürme amına. Puh, amına koydum seni. Lan onu yapma, onu yapma, hayatını sikerim bak. Onu yapma, ağzına sıçarım, yemyeşil tükürme. Sikerim ben. Ben balgam attım mı sana ben piç?
Atmadın mı?
Hayır atmadım, normal tükürdüm. Oğlum ne biçim? İn de şu arabayı park edeyim.
Ulan burada mı park edeceksin?
Ya in, yapış yapış oldu her yer. Amına koyayım, iyi gel hadi gel. Amına koyayım her yer yapış yapış, arabanın anasını siktin arabanın.
Tamam. Soyacağız. Ananın amına sikeyim.
Kardeş iyi mi ki?
Vallahi adama vurduk yanlışlıkla ya.
Bas lan geri.
Hadi. Açtık.
Yürü. Yürü.
Pardon abi, bir şey yapmadım ya. Yanlış oldu abi, yanlış oldu ya.
Yürü lan. Sit.
Ne bağırıyorsun lan manyak Gel herif.
Çık siktir.
Bağırma lan bana. Çek. Aa!
Ya yine mi sen, iyi misin?
Çopam düştü. Oh.
Lan. Ya sen ne yapıyorsun tam şeyin çıkışında ihbara gidiyorum.
Görüşmek üzere. Tamam. Okey. Hadi geçelim. Lan dur.
Ananı satayım.
Ali.
<laughs> E, on seksen durumu arkadaşımızı kaçırdılar arkadaşlar. Şu kırmızı bir araba. Ananı sikim şeyim de az. Kırmızı araba eski motelin olduğu yerden destek ihtiyacı var.
Devam ediyoruz. Aiden bir takibe başladı. Devam ediyoruz.
Lincoln bir benzin aldıktan sonra...
E, Aiden bir backup olarak takip ediyor. Saygılar saygılar komiserim.
Nasıl olacak, bir şey olmaz ya öyle götünden korkan oho hayat mı geçer öyle.
Allah bilmiyorum, ben motor kullanmayı sevmiyorum. Onda kaporta bedelini diyorlar.
E olsun, ne olacak? Sanki arabada değil.
İyi dedim.
Şimdi motorum var diye dikkatli sürüyorsun, arabam var diye dikkatsiz sürüyorsun. Ben çok görüyorum. Amına üç yüzde geçiyorlar şehir içi. Ananın amı. Ananın amı. Ananın amı. Teşekkür ettim yardım için.
Bay bay.
Cici bakın kendinize. Ananı sikerim senin! Orospu çocuğu!
Sıkıştım.
Bir sola dolanma.
Bayağı sıkıştım durum.
Vur bunu. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Karşımdalar.
Yelek yok, yelek yok, yelek yok.
Bas bas bas.
Hakkınız var biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
Yok, başkomisere sorabilirsiniz.
Ver ver.
Ben şey yaparken söylüyorum yani.
Tamam, sıkıntı yok, hayır.
Ben de yanlış olmasın.
Fazla var
Ee, geçelim mi biz?
Oraya soyulmasam
Mülayim.
Geçelim mi? Taktik yapalım.
Mülayim.
Efendim şefim.
Sıkarsanız falan hiç gerek yok.
At yelek fazla varsa.
Ben şu an eğimi tutturabileceğimden emin değilim.
Bakıyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Şuraya bıraktım şefim.
Tamam canım.
Şefim ee, orta katta kalalım biz sizde yine, ben haber vereyim.
Ben ortaktayım.
Tamamdır. Hadi geçelim, takip edin.
Hadi geçelim.
Yelek eksik.
Koş koş kaçıyorlar.
Amına kodum ya.
Ne oldu?
Nice.
Lan? İyi misin?
Ananızı Amına koydukları.
Aslı?
Hayırdır lan?
Çok güzel.
Ver bu güzel. Ne var? Ne var?
Niye, niye benim yaramı değiştin lan?
Ne hangi yaranı değiştim lan?
Al.
Hangi yaranı değiştim? Hande ağlıyor mu? Hande ağlıyor mu? Hande ne oldu?
Var mı lan sigaranız bir tane?
Hande ne oldu? Hande ne oldu?
Yaramı değişti sen.
Hangi hangi yaranı değiştim? Hande ne oldu? Hangi yaranı değiştim? Hande ne oldu Hande? Hangi yaranı değiştim? Hande ne oldu? Hande ne oldu?
Sakin ol ya.
Hande ne oldu?
Ben, ben biraz uyumaya gidiyorum.
Hangi yer? Tamam Hakkı.
Adı lazım değil.
Kemal Malik on üç
Başar köz.
Ne oldu? Seni mi aradı?
Köz ne, mangal mı?
Mangal aynen, mangala gidelim.
Seni mi aradı?
Mangala mı gidelim?
Seni mi aradı?
Yok.
Seni mi aradı?
Yok aramadı.
Ne oldu?
Nerede arasın o Allah'ın belanı?
Oğlum. Oğlum bir, bir şey diyeceğim. Bu bir şey diyeceğim. Onda biri var mıydı?
Vardı evet, vurdum.
Üstü?
Üstü mor.
Üstü iyi misin onun?
Hiçbir şeyim yok. Devam devam.
He tamam o zaman.
Mermi yok mermi. Vallahi gitmeyelim.
Çöpü kalır.
Jopla jopla.
Jopla ne yapacaksın oğlum?
Mermim yok mermi.
Mülayim emin misin oğlum?
Ben arkalarından dolaşacağım.
Ben hazırım,
Osman Aga gibi. Osman Aga gibi.
Bir dakika bir dakika. La Osman Aga gibi nasıl?
Arkalarından arkalarından.
Oğlum karıştı o karıştı o diğeri.
Ben şu an hazırım.
Ah be kızım, ah be kızım.
Aman Ali Rıza Bey tadımız bozulmaz.
Çatfay nereden geldi?
Haydi.
Bize geliyor, bize geliyor. Yerimiz belli olacak.
Nasıl? Nasıl?
Ben onu indireceğim.
Amına koydu.
Ne yapıyorsun?
Köpek geliyor, köpek geliyor.
Lan oğlum.